Ayağa kalkan yirmi yedi tane çocuğumuz var tedavi alan. Hı hı. Bunu istemek çok zor.
Elini kolunu kullanamıyor, günlerini makinaya bağlı geçiriyor. Özkılıç ailesinin ikinci çocukları Egehan hayatta kalma mücadelesi veriyor. Egehan dört yaşında, doğuştan S M A tip bir hastası. Bu teşhis daha o üç aylıkken konuldu ve o günden bugüne mücadele devam ediyor.
Egehan'ı ilk iki aylıkken fark ettim. Hareketlerinin e, azalmasından kaynaklı. O zaman e, bir şeylerin ters gittiğini anlamıştık. Üç aylıkken de artık kafasını tutmayınca şüphelenmeye başladık. Nöroloji doktoruna gittiğimizde de e, S M A teşhisini koyuldu.
dört yaşındaki Egehan teşhisin ardından hemen yoğun bakıma alındı. Türkiye'deki tedavisi başladı ama aile kesin çözüm için yurt dışındaki tedaviye ulaşmaya çalışıyor.
Egehan hemen yoğun bakımlık oldu teşhisin arkasından. beş ay yoğun bakımda kaldı. dokuzuncu ayında e, Türkiye'deki Spinraza ilacını almaya başladı. Hala da kullanıyoruz. E, evet etkisi var e, Türkiye'deki ilacın ama e, kalıcı bir tedavi değil ve yüzde altmış oranında bir e, iyileştirme oranına sahip. O yüzden Zolgensma gen tedavisi için mücadelemize devam ediyoruz.
Egehan'ın tedavi süreci de bir hayli zor. Aile oğullarını yaşatabilmek için hayırseverlerden destek bekliyor.
Aslında günler Egehan için çok zor geçiyor. Genelde yatakta bu şekilde geçiyor. E, ben Egehan'ı kaldırırsam Egehan hareket edebiliyor. Ben Egehan'ı çevirirsem Egehan pozisyonunu değiştirebiliyor. Karnından besleniyor. Sürekli aspire olmak zorunda. Akciğerinin temizlenmesi zorunda. Egehan'ın bir umudu varken, bir tedavimiz varken bizi daha fazla bekletmesinler. Çünkü Egehan hem açlıkla hem S M A ile mücadele ediyor. Almaması gereken son bir kilosu kaldı. Benim evladım için de artık e, ezanlar okunsun diyorum. Ramazan ayındayız. Herkes oruç tutuyor. Ezan okunduğunda e, suyumuzu, karnımızı doyurabiliyoruz. Ama Egehan hep aç kalıyor.